Sevgili seyirciler, evlilikler ne yazık ki randıman tutmuyor. Biz de boşanmalardaki bu artışın sebebini bir fiil sokaktaki vatandaşa sorduk. Evlilikler neden randıman tutmuyor? Boşanmalarda ciddi bir artış var.
İşte ekonomik sebepler, sosyal sebepler, ahlaki sebepler bir sürü hepsi beraber gidiyor.
Ben kesinlikle %100 ekonomik olduğuna inanıyorum.
Boşanmaları.
Evet.
Başka sebepler?
İlla ki başka sebepler de vardır ama büyük çoğunluk ekonomik.
Bu nasıl diyeyim, gırgır mı oldu, ne yaptı? Yani mataradan evlenip şeye boşanıyorlar. Parasızlıktan, ne bileyim, geçim sıkıntısı.
Ne yazık ki diziler de etkiliyor.
Ha, anladım. Siz bir anlamda bunu biraz da dizilere bağlıyorsunuz.
Evet.
Diziler üzerinden kadın etkileniyor.
Evet.
Kadının bir takım sıkıntıları üzerinden de evlilikler ister istemez sonlanıyor.
Kadın tarafına hak veriyorum bazı konulara. Çünkü özenti, ben de böyle bir hayat yaşamak istiyorum gibisinde bir duyguyla devam ediyor hayatına.
Ekonomik. Birinci neden ekonomik.
Daha sonraki nedenler?
Daha sonra kişilerin özel şeyleri belki.
Beklentileri.
Yani karşılanma.
Yaklaşımları.
Evet.
İşte ekonomi.
Başka?
Ekonomi, tekrar ekonomi.
Ama bunu tetikleyen alt sebepler de vardır.
Alt sebepler sadece mesela ekonomi olduğu zaman her şey düzelir. Ekonomi bozuksa evlilikler de bozuktur, yaşam da bozuktur. Sinirler gergindir zaten. Herkes gergin yaşıyor. Gergin yaşadığı için akşam eve gergin gidiyor. Esnaf adam bütün gün müşterisiyle tartışıyor. Parasını kazanamıyor, eve para götüremiyor. Eşinle tartışıyor.
Oğlum rahatlık tepiyor da ondan.
Öyle değil mi?
Tabii. Her şeyi hazır buluyorlar, emek vermiyorlar. Ondan dolayı.
Geçim sıkıntısı. Eşitlik var ya eskisine nazaran. Artık daha bir eşitler. Bunu kabul etmiyor erkekler.
Galiba yapıcı olamıyoruz herhalde biz.
Ya biraz da aile geçimsizliğinden oluyor. Şeyden, ekonomiden oluyor. Ekonomi bozukluğu ne yapsın? Geliyor eve adam bir şey getiremiyor. Garip başla vur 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 yapma. Haklı olarak. Ondan sonra bir kavga ediyor. Tamam, iş bitti.